Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün enflasyon rakamlarını bekliyorduk. Hem TÜİK hem de ENAG'tan rakamlar geldi. TÜİK'e göre Haziran'da enflasyon yıllıkta yüzde yetmiş sekiz nokta altmış iki, aylıkta da dört nokta doksan beş artmış görünüyor. ENAG'a göre ise tabii fiyatlar çok daha far-, e, rakamlar çok daha farklı. Enflasyon yıllıkta yüz yetmiş beş nokta elli beş olarak gerçekleşti. E, aylıkta da, e, sekiz nokta üç diyor ENAG'a göre. Böylece tüketici enflasyonunda son yirmi dört yılın zirvesi görüldü. Tabii bununla birlikte, e, dolarda da bir kıpırdama oldu. Hepsini konuşacağız. Bu rakamlar ne ifade ediyor? Ekonomist Bayram Başaran'la karşımızda. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, hem ENAG hem de TÜİK açıkladı. Yine arada uçurumlar var. Tabii bununla birlikte hem, e, memurların hem de işçi emeklilerinin, e, maaşları da ortaya çıkmış oldu. E, memur ve memur emeklisi yüzde kırk bir nokta seksen altmış dokuz, e, S S K ve Bağkur emeklileri de, e, yüzde kırk iki nokta otuz beş zam alacak böylelikle. Hem bu, e, maaşlara yapılan zamları hem de TÜİK ve ENAG'ın rakamlarını sorsam size ne söylersiniz?
Şimdi e, rakamların inandırıcı bir tarafı yok. Bir kere oradan başlayalım. Niye oradan başlayalım? Şöyle e, hani Cuma günü e, İstanbul Ticaret Odası rakamları açıkladığı zaman ne demiştik?
Evet.
He, iyi bir orta yap demiştik. O dört nokta sıfır üç açıkladı. Bunlar da e, şey açıkladı. İşte dört nokta doksan beş. Yani bir mantığı yok rakamların. Niye yok? Şöyle bir iki örnek vereyim. Şimdi TÜİK'in alt detaylarına baktığın zaman enerji fiyatlarındaki bir yıllık artış yüzde üç yüz altmış dokuz nokta iki olmuş. Yani elektrik, doğalgaz ve buharda yüzde altmış üç, yüzde üç yüz altmış dokuz nokta iki, yalnızca enerjide yüzde üç yüz on yedi virgül sekiz olmuş.
Hı hı.
Tamam. Şimdi buna baktığın zaman bu rakamlar inandırıcı bir yetmiş sekizlik enflasyonun inandırıcı tarafı kalmıyor. Aylığın zaten hiç yok. Çünkü inanılmaz bir zam yapıldı biliyorsunuz şeyde e, akaryakıt fiyatlarına vesaire. Onlar bütün şeye, şekere yüzde altmış zam geldi. Un fiyatları artırıldı. Buğday fiyatlarını T M O artırdı. Hani basit aklıma ilk gelenleri sayıyorum. Yani son haftalardaki sayıyorum. Ya benzeri şeyler baksana, ekmek simit beş liraya çıktı. Ekmek beş liraya çıktı. Şimdi bütün bunlara baktığın zaman bu yani yüzde a yüzde dört nokta üç artmış falan bir anlamı yok. Niye yok? Şöyle kısaca şey yapalım. <clears throat> Ulaştırmada bir aylık artış yüzde on nokta altı olmuş. Bakıyorsunuz konutta yüzde sekiz buçuk olmuş. Gıdayı falan saymıyorum. Gıda zaten onun çok üzerinde. Yani çok üzerinde. Mesela yıllıklara bakalım. Hani şunların ortalamasını alalım. Gıda enflasyonu yıllıkta yüzde doksan üç nokta dokuz.
Ulaştırma enflasyonu yüzde yüz yirmi üç nokta dört. TÜİK'e göre bunlar yalnız. Hepsi TÜİK'e göre. Ev eşyaları yüzde seksen bir, lokanta vesaire hizmet sektörü yüzde yetmiş dokuz nokta altı. Bir tane burada yüzde yetmiş sekizlik rakam göster bana. Yok.
Yok.
<laughs> Yok. Peki nasıl yetmiş sekiz oldu? <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi bütün bunlar topladığın zaman yani kendi içlerinde kendi kendilerini tekzip ediyorlar gazetecilik deyimiyle.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Rakamlar kendi içinde kendi kendilerini tekzip ediyor. Peki hangi fiyatlar yüzde altmışın altında artış gösterdi, yüzde elli civarında artış gösterdi, siz ortalama yetmiş sekiz nokta üçe getirdiniz. Bir mantığı yok yani, yok. Açıklayın o zaman görelim. <clears throat> Şimdi ENAG ne diyor? sekiz nokta üç doğru. Biz de sekiz civarında tahmin ediyorduk. Daha önce konuştuğumuzda sekizin altında olmaz, yedi buçuk sekizin altında olmaz diyorduk.
Evet.
İTO dört nokta sıfır üç, TÜİK dört nokta doksan beş. ENAG'ın yıllık enflasyonu yüzde yüz yetmiş beş nokta elli beş. Hadi diyelim ki öncekilerini şey yaptı. Yanlış yaptı ENAG. Dönün. E, son altı aylığa bakalım. yüzde yetmiş bir virgül kırk dört ENAG'a göre.
Hı hı.
Ocaktan beri enflasyon. TÜİK'e göre yüzde kırk iki virgül otuz beş. Orada bile arada uçurum var.
Kesinlikle.
Anladın? Dolayısıyla bir yanlış var yani. Ha, bu yanlışı kendileri görmesi lazım. Ama ENAG'a doğrulayan, ENAG'a yakınlaşan ne var? Üretici fiyat endeksi var. Üretici fiyat endeksi yıl, e, aylık yüzde altı nokta yetmiş yedi artmış. Yıllık da yüzde yüz otuz sekiz nokta üç artmış. Hadi aradaki farka bakalım. yetmiş sekizden yüz otuz sekizi çıkar. yüzde elli beşin üzerinde bir artış var. Yani, yani şeyi yok. Bir mantığı yok yani aradaki şeyin. Anlatabiliyor muyum? Yani inandırıcı bir tarafı kalmıyor.
Evet.
Yani bu üretici bu fiyatları ne yaptı? Şimdi diğer taraftan başka bir şey daha var. Şimdi bunları incelediğimizde üretici fiyatları ortalamada yüzde yüz otuz sekiz nokta üç artmış. Bu çok önemli bir rakam. Yani şu an tüccar, hani diyorlar ya üretimle büyüyeceğiz diye.
Hı hı.
Ticaretle üretimle büyüyeceğiz, ihracatla büyüyeceğiz diye. İhracatçının maliyeti, şey, çiftçinin, esnafın maliyeti, üreticinin maliyeti yüzde yüz otuz sekiz nokta üç artmış. Peki bu insanlar bu sermaye eksikliğini nereden kapatıyorlar? Nasıl kapatacaklar? Krediyle. Peki gidin bakalım kamu bankaları kredi veriyor mu şu an? Kredi ulaşmakla zorlaştırdınız. Dövizleri bana vermezse kredi vermiyor diyorsun.
Evet.
İnsanlar bu maliyet artışını nasıl karşılayacak firmalar? Şu an bindikleri dalı kesiyorlar. Ve ekonomi, tüketici kaybediyor. Üretici, tüccar, sanayici kaybediyor, ihracatçı kaybediyor. Peki kim kazanıyor abi? Şimdi ekonomide bir şey vardır. Yani birileri kaybediyorsa birileri kazanıyor. Ortada bir şey var çünkü yani. Bir, bir para dönüyor.
Hı hı.
Para birilerine gidiyorsa birilerinin cebine giriyor. Kime gidiyor?
Evet.
İşte rantiye kesimine gidiyor. Hani karşı çıktıkları rantiye var ya. İşte karşı çıktıkları rantiye gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu ekonomi önümüzdeki üç ay içerisinde Türkiye'yi büyük bir krize sokacak. Eğer önlem alınmaz ise. Çok büyük bir krize sokacak. Ve döviz tutamayacaklar. Bakın emin olun döviz tutamayacaklar. Ciddi sıkıntı yaratacak. Şimdi tüccar dökülecek.
İhracatçı dökecek, sanayici dökecek. Peki nereden vergi alacaksın? Nereden döviz bulacaksın? Turizm gitmiyor.
Bulamayacak ve toplayamayacak, evet.
Nereden bulacaksın? Bulacağın yer kalmıyor. Piyasaya müdahale edecek dövizi nereden bulacaksın? Bulamayacaksın. Şöyle bir örnek vereyim. Bir başka örnek ki bu da çok önemli. İhracat, e, ithalat rakamları, dış ticaret rakamları açıklandı. İhracat yüzde on sekiz civarında büyümüş önümdeki rakamlarda. Ama ithalat yüzde otuz bir büyümüş. Bakın iki günden beri takip ediyorum. Hiç bunları söylemiyorlar. Geçen seneye göre dış açık yüzde sekiz nokta iki artmış. Haziran'da geçen sene iki virgül dokuzmuş. Şu an sekiz nokta ikiye çıkmış. iki nokta dokuz milyar dolardan dış açık Haziran ayı itibariyle sekiz nokta iki milyar dolara çıkmış. İhracat artışı yüzde on sekiz buçuk, yirmi üç nokta dört milyara çıkmış milyar dolara. İthalat yüz, e, yüzde otuz dokuz nokta altı artmış, otuz bir nokta altı milyar dolara çıkmış. Şimdi
İhracatla büyüyecektik. Ne oldu?
İhracat, hayır diyorlar ki o göbek atıyorlar iki günden beri yandaş gazeteler, televizyonlar, bakanlar ithalattan hiç bahsetmiyor. İhracatın yüzde on sekiz buçuk büyüdü. Ya kardeş iyi de senin ithalatın ne kadar büyüdü? Onu söylemiyorsun. yüzde otuz dokuz nokta altı artmış Haziran'da ve otuz bir nokta altı milyar dolara çıkmış. Aradaki yirmi üç ile otuz bir arasında fark ne? sekiz buçuk milyar dolar. İlk altı aydaki dış ticaret açığı ne kadar?
Evet.
elli bir buçuk milyar dolar. elli buçuk, elli bir buçuk milyar doları nasıl finanse edeceğim? Ya da nasıl ediyorsun? İşte para kalmayınca herkesin dövizine saldırıyorlar şu an. E şimdi yine kalmayacak. Şimdi tek dertleri, aa, turizmden para gelebilir mi? Şimdi turizmden beklenen para gelemiyor.
Evet.
Hadi diyelim ki iki ay idare ettin.
Parlak.
Sonra ne yapacaksın? İki ay sonra turizm bitti. Turizm rutine dönecek. Sonra nasıl kapatacaksın? Piyasaya niye bu kadar dolar satıyorsun? Enflasyonu düşürsen dolar zaten aşağı gelecek. Hani bizde çok güzel bir laf vardır. Yani e, hakikaten e, pozitif filmlerde. El, yani gıda almak için elma yeme. Elmayı zevkle yersen gıdayı zaten alırsın. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Sen enflasyonu düşürsen doları zaten aşağı çekeceksin. Enflasyonu oynasana. Biz diyorlar enflasyonu aşağı çekeceğiz. Nasıl aşağı çekeceksiniz? Diyor ki bir Sayın Bakan üç gün evvel, dört gün evvel bir açıklama yaptı. Enflasyonu kontrol, kontrol altına aldık. Nasıl aldın ya? Bana birisi izah etsin. Nasıl aldınız?
Sadece öyle bir cümle kuruluyor ama devamı yok. Devamı gelse de biz de öğrenebilsek keşke.
İnanılır gibi değil. Hakikaten inanılır gibi değil. İlk işte ilk altı ayla bakıyorum. İlk altı ayda ihracat yüzde yirmi artmış, ithalat yüzde kırk nokta altı artmış. İki katından, iki katından fazla artmış ithalat ihracata göre. E, bakıyorsun birisi yüz yirmi beş nokta dokuz milyar dolar, ihracat, ithalat yüz yetmiş yedi nokta iki milyar dolar. Peki nasıl finanse edeceğim bunu? Yani giderek sıkıntı büyüyor, kar topu gibi büyüyor ve çok ciddi sıkıntı var önümüzdeki dönemde.
Evet.
Ee, bu anlamda baktığın zaman dünyada da sıkıntı arttığı zaman önümüzdeki dönemde ihracattaki beklenen artış da gerçekleşmeyecek. Çok enteresan. İhracattaki beklenen artış da gerçekleşmeyecek. O zaman dövizde daha büyük bunalıma gireceğiz. Yani inanılmaz bir bunalım geliyor dövizde ekonomi için.
Evet.
Tünelin sonu karanlık yani.
Yanılırız.
Evet. Tünelin sonu karanlıkta. Ee, diğer taraftan da işte e, TÜİK'in de ben biraz da vebalindeyim. Yani vatandaş üzerindeki vebalindeyim Bayram Bey. Hani bu açıkladıkları rakamlar tamam, hiçbirimiz inanmıyoruz ama e, işte başta da maaşlara yapılacak zamları söyledim. Yani TÜİK'in rakamlarına göre zam yapılıyor. Yani hani artık bunun vebalini de nasıl ödeyecekler bilmiyorum.
Evet. Vallahi bunun vebalinin altından kalkmak zor. İnsanların hakkını yiyorsunuz.
Evet.
Bu çok zor bir şey. Tabii ki yüzde yetmiş bir de yapsalar, yani e, altı aylık enflasyon, en an enflasyona göre de yapsalar e, çok ciddi sıkıntı çıkacak. Niye çıkacak? E, sanayici bu parayı, artışı malla yüklemek zorunda.
Evet.
Nereden karşılayacak? Nasıl yapacak adam? Nasıl finanse edeceksiniz? Para basarak finanse etmeye kalksanız enflasyon katlanarak büyüyecek. Bir vereceksiniz, insanların cebinden üç alacaksınız. O zaman vermeyin abi. Yani bunun kaynağını bulmadan para dağıtmak çok zor bir şey. Yani bir banka düşünün. Para bulmadan, banka mevduat toplamadan, bir yerden para bulmadan gelip kredi verebiliyor mu? Veremiyor. Sen de para bulmadan para dağıtamazsın. O zaman para bulman lazım. Para bulman için senin tasarruf etmen lazım. Devlet olarak tasarruf etmen lazım. Yapısal reformları yapman lazım. Artık böyle faiz artışı, önünü kesin bilmem ne yapayım. Onlar tamamen geçici bir iki aylık on beş günlük çözümler. Artık o devirleri geçtik. Şu an önümüzde çığ gibi gelen hem T L krizi hem döviz krizi var.
Evet.
Müthiş bir ekonomik kriz geliyor. Bu kriz sanayiye nüksedecek. Bu daha da kötü. Buradan bir kere daha öğreniyorum. Eğer bu kriz sanayiye nüksederse herkes altında kalır. Ve büyük bir bunalıma gireriz. Şu an bunalıma doğru, çok büyük bir bunalıma doğru gidiyoruz maalesef.
Yine maalesef deyip kapatıyoruz. Türkiye ekonomisi ortada çünkü. Bizim elimizden de başka bir şey gelmiyor. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de bizi izleyen izleyicilerimize. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.